Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı örneği paylaşacağım. Hemen sorularımıza başlayalım. A. Aşağıda verilen boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. on adet sorumuz var. Üçer puandan toplam otuz puan. bir. Cenab-ı Allah tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen akıl sahiplerini kendi istek ve hür iradeleriyle hayırlı olan şeylere sevk eden ilahi kurallar bütünüdür. Arkadaşlar bu nedir? Din. iki. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet Cenab-ı Allah'ın isimlerinden yani Esma-i Hüsna'sından bahsederek onu bize tanıtır. üç. Cenab-ı Allah'ın tüm varlıkları kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme gücü ve yeteneğiyle yaratması, fıtrat. dört. Kelime olarak teslimiyet, itaat etmek, boyun eğmek, bağlanmak, barış ve esenlikte olmaktır. İslam. beş. Yüce Allah'ın varlığını ve birliğini kabul edip onu tek ve eşsiz yaratıcı olarak kabul etmek, tevhid kavramıyla ifade edilir. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı bu şekilde. altı. Nokta nokta kavramı kulluk, itaat, boyun eğme, ibadet etme gibi manalara gelmektedir. Ubudiyet. yedi. Kelime itibariyle bir kimsenin şüphe duymaksızın bir şeyi kabul etmesi, doğrulaması, onaylaması ve tasdik etmesi anlamına gelir. İman. sekiz. Cenab-ı Allah'a teslim olup ilah olarak yalnızca Cenab-ı Allah'ı kabul eden ve yalnızca ona kulluk eden kimseye Hanif denir. dokuz. Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlerine ulaştırmasına vahiy denir. on. Cenab-ı Allah'ın dinine inanan, Hazreti Peygamber'in din adına bildirdiklerine gönülden bağlanan, inandıklarını yaşamaya çalışan, ibadetlerini yerine getiren ve dinin güzel ahlakını davranışlarına yansıtan kişiye Müslüman denir. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. B. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tablo üzerinde çarpı işareti koyarak belirtiniz. on adet sorumuz var. dörder puandan toplam kırk puan. bir. Ubudiyet, ilahlık, ibadet edilen varlık manasına gelir. İslam'a göre ubudiyet makamı sadece Cenab-ı Allah'a aittir. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgi, tanımı yapılan bu bilgi uluhiyettir. Ubudiyet ise kulluk, itaat, boyun eğme ve ibadet etme manasına gelir. iki. Haniflik tevhid dinidir. İlah olarak yalnızca Cenab-ı Allah'ı kabul etmek ve yalnızca ona kulluk etmek demektir. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi.
üç. İnsana bakan yönüyle din, hakim olmak, itaat altına almak, kanun ve şeriat göndermek, hesaba çekmek, ceza ve mükafat vermek demektir. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgi. Burada Cenab-ı Allah'a bakan yönüyle dinin tanımı yapılmış. İnsana bakan yönüyle din, boyun eğmek, aczini anlamak, teslim olmak ve ibadet etmek manasına gelmektedir. dört. Din samimi ve içten duygularla benimsenir, özgür irade ile tercih edilir. Baskı ve zorlamayla dini kabul ettirmeye çalışmak dinin ilkelerine aykırıdır. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi. beş. Peygamberler aldıkları vahiyleri hiç değiştirmeden insanlara tebliğ ederler. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi. Arkadaşlar bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. altı. Dinin gönderiliş amacı insanları dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmaktır. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi. yedi. Din duygusu doğuştan gelen bir özellik değildir. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgi. Din duygusu fıtri yani doğuştan gelen bir özelliktir. İnanmak insanın doğuştan beraberinde getirdiği bir duygudur. sekiz. Cenab-ı Allah'ın varlığı, birliği, peygamberlik ve ahiret inancı gibi temel inanç esasları İslam dininin değişmez ilkeleridir. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi. dokuz. İslam kalple gerçekleşen tasdiktir. İman ise dil ile ikrar, itaat, boyun eğme ve teslimiyettir. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgi. Doğru cevap şöyle olacak. İman kalple gerçekleşen tasdiktir. İslam ise dil ile ikrar, itaat, boyun eğme ve teslimiyettir. on. Peygamberler arasında ayrım yaparak bazısını kabul edip bazısını reddetmek tevhid inancına aykırıdır. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi. Arkadaşlar bu bölümün cevap anahtarı da bu şekilde. C. Aşağıdaki test sorularını cevaplayınız. on adet sorumuz var. Üçer puandan toplam otuz puan. bir. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı, kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Demek ki arşın Rabbi Allah onların nitelemelerinden uzaktır, yücedir. Enbiya suresi yirmi ikinci ayet. Bu ayette vurgulanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Tevhid, B. İhlas, C. Fıtrat, D. Ahlak, E. Tevekkül. Arkadaşlar ayet-i kerimede eğer birden fazla ilah olsaydı yeryüzündeki düzenin bozulacağından bahsedilmektedir. Yeryüzünde düzen olduğuna göre demek ki tek bir ilah vardır. Bu da tevhid kavramının tanımıdır. Tevhid, Cenab-ı Allah'ı zatında, sıfatlarında ve fiillerinde birleme, tek ve eşsiz olduğuna inanma manasına gelmektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak.
iki. İnsanın doğası gereği zor zamanlarda neredeyse bütün insanlar yüce bir varlığa sığınmak istemektedir. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğası ve din arasındaki uyumla alakalı değildir? A. Din duygusu fıtri yani doğuştan gelen bir özelliktir. Evet arkadaşlar, bu insanın doğası ve din arasındaki uyumla alakalıdır. B. Din insanın anlam arayışına ışık tutar ve sorularına cevap verir. Evet arkadaşlar, bu da uyumlu. C. Din insanın güçlü ve güvende olmasını sağlar. Evet arkadaşlar, bu da uyumlu. D. Yüce bir varlığa inanmak insan doğasına aykırıdır. Hayır arkadaşlar, bu insanın doğası ve din arasındaki uyumla alakalı değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. E şıkkını da okuyalım. Din insanların hayatını düzenler. Evet, bu da uyumla alakalıdır. üç. Aşağıdakilerden hangisi dinin tanımlarından biri değildir? A. Akıl sahiplerini kendi istekleri ile iyilikleri yapmaya sevk eden ilahi bir nizamdır. Evet, bu dinin tanımlarından biridir. B. Din, akıl sahiplerini kendi iradeleriyle şimdiki halde yani dünyada salaha, gelecekte yani ahirette felaha sevk eden Cenab-ı Allah tarafından konulmuş bir kanundur. Evet, bu da dinin tanımlarından biri. C. İnsanların kendi çıkarlarına göre belirledikleri kurallardır. Hayır arkadaşlar, bu dinin tanımlarından biri değildir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Diğer şıklara da bakalım. D. Akıl sahiplerini peygamberin bildirdiği gerçekleri benimsemeye çağıran ilahi bir düzenlemedir. Evet, bu da dinin tanımlarından biri. E. Akıl sahiplerini kendi istek ve hür iradeleriyle hayırlı olan şeylere sevk eden ilahi kurallar bütünüdür. Evet, bu da dinin tanımlarından biri arkadaşlar. dört. İman ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir. İmanın hakikati ve özü kalbin tasdikidir. iki. İman insanın davranışlarından belli olur. üç. İmanda şüpheye yer yoktur. dört. İman bölünme ve parçalanma kabul etmez. beş. İman Cenab-ı Allah'ın varlığına inanmayı gerektirir. Arkadaşlar, İslam alimlerine göre iman ile İslam birbiriyle yakından ilişkili kavramlardır. Dışta ve görünürde olana İslam, içte ve kalpte olana iman denilmektedir. İman, kalbin tasdik etmesi, İslam ise amel ve davranışlarla bu tasdikin eyleme taşınarak görünür hale gelmesidir. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği olacak. beş. Allah'ı bırakıp da sana ne fayda ve ne de zarar verebilecek olan şeylere yalvarma. Eğer böyle yaparsan şüphesiz ki sen zalimlerden olursun. Yunus Suresi yüz altıncı ayet. Ayet-i kerimeye göre aşağıda verilenlerden hangisi İslam'ın inanç esaslarına ters düşer?
A. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müminleri tevhid inancına davet etmektedir. Evet, bu İslam inançlarına uygundur. B. Allah'tan başka varlıklardan fayda beklemek Allah'a şirk koşmaktır. Evet, bu da İslam inançlarına uygundur. C. Allah'a iman etmek demek yalnızca ona dua etmek demektir. Evet, bu da uygundur. D. İman etmek aklı selim tarafından kolayca kabul edilir inanç esaslarına inanmaktır. Evet, bu da uygundur. E. Müminler inanç esaslarını benimserken hür iradelerini kullanmamalıdır. Hayır arkadaşlar, bu inanç esaslarına ters düşmektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olacak. altı. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de geçen din kelimesinin anlamlarından biri değildir? A. Ceza yani karşılık, kıyamet, ahiret. B. İhlas, samimiyet, dürüstlük. C. Üstün gelme, hakimiyet, itaat altına alma. D. Teslimiyet, kulluk, ibadet. E. Kanun, şeriat, millet. Arkadaşlar, ihlas, samimiyet ve dürüstlük Kur'an-ı Kerim'de geçen din kelimesinin anlamlarından biri değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacak. yedi. İslam inanç esaslarıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. İslam inanç esaslarını akılla kavramamız mümkün değildir. Arkadaşlar, bu yanlış bir cümle ama diğer şıklara da bakalım. B. İslam'ın inanç esasları sade, açık ve anlaşılabilir mahiyettedir. Evet, bu doğru bir cümle. C. İslam'ın inanç esasları bir bütündür. Hepsi Cenab-ı Allah tarafından ortaya konmuştur. Evet, bu da doğru bir cümle. D. İslam inanç esaslarının temeli tevhid ilkesidir. Evet, bu da doğru bir cümle. E. İslam inanç esaslarında daima itidal ve denge vardır. Evet, bu da doğru bir cümle. Arkadaşlar, A şıkkına yanlış bir cümle demiştik. Şimdi onu açıklamaya çalışalım. İslam'ın inanç esasları sade, açık ve anlaşılabilir mahiyettedir. Herhangi bir kapalılık ve anlaşılmazlık söz konusu değildir. Dolayısıyla İslam inanç esaslarını akılla kavramamız mümkündür. Öyleyse cevabımız A seçeneği olacak. sekiz. Son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim geldikten sonra insanlar Cenab-ı Allah'a, peygamberlere, meleklere, Kur'an-ı Kerim'e ve daha önceki peygamberlere gönderilmiş kutsal kitaplara, ahiret gününe, kaza ve kadere iman etmelidir. Bunlardan birine bile inanmayan kimselerin imanı muteber değildir. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İman esaslarından birine bile inanmayan dinden çıkar. Evet arkadaşlar, bu söylenebilir.
B. İman esasları İslam'ın temel kaynaklarında açıkça ifade edilmiştir. Evet, bu da söylenebilir. C. Kur'an-ı Kerim'den sonra ilahi kitap gelmeyecektir. Evet, bu da söylenebilir. D. Müslüman ayrım yapmadan iman esaslarının hepsine inanır. Evet, bu da söylenebilir. E. Geldikleri gibi korunamamış kitaplara da inanmak gerekir. Hayır arkadaşlar, bu söylenemez. Sebebini açıklayalım. Biz Müslümanlar olarak peygamberlere gönderilen kitapların hepsine inanıyoruz. Ancak Kur'an-ı Kerim'den başka diğer ilahi kitapların sonradan bozulduğunu ve değiştirildiğini de biliyoruz. Bu sebeple biz onların şimdiki korunamamış şekline değil, peygamberlere gönderildikleri zamanki bozulmamış şekline inanıyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olacak. dokuz. Kur'an-ı Kerim henüz insanlara ulaşmadan önce tek tanrı inancını taşıyan kişilere Hanif adı verilirdi. Bu kişilerin İbrahim peygamberin yolunda olduklarına inanılırdı. Hanif inancına mensup kişiler Kabe'ye konulan putlara tapmazlardı. Bu bilgilere göre aşağıdaki tanımlardan hangisi Hanif kavramının karşılığıdır? A. İlahi vahiy yoluyla gelen ve kilise tarafından doğru olarak tanımlanan öğreti. Arkadaşlar, bu Hanif kavramının tanımı değildir, eliyoruz. B. Allah'ın emrettiği istikamette yaşamayan kişi. Bu da Hanif kavramının tanımı değil arkadaşlar, eliyoruz. C. Cenab-ı Allah'ın zatında ve sıfatlarında bir olduğunu kabul eden kişi. Evet arkadaşlar, bu Hanif kavramının tanımı. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak. Diğer şıklara da bakalım. D. Cenab-ı Allah'a kainatın tek yaratıcısı olmadığına inanmak. Bu da Hanif kavramının karşılığı değil arkadaşlar, eliyoruz. E. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem söz ve davranışları. Bu da Hanif kavramının karşılığı değil. Dediğimiz gibi doğru cevap C seçeneği. on. Aşağıdakilerden hangisi din tarifinde bulunması gereken şartlardan biri değildir? A. İlahi kaynaklı olmalıdır. Evet arkadaşlar, bu dinin tarifinde bulunması gereken şartlardan biridir. B. İnsanların özgür iradesiyle tercih edilmelidir. Evet, bu da dinin tarifinde bulunması gerekir. C. İnsanları dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmalıdır. Evet, bu da bulunmalıdır. D. Akıl baliğ olmayan kişiler dini hükümlerden sorumludur. Hayır arkadaşlar, bu dinin tarifinde bulunması gereken şartlardan biri değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacak. E şıkkını da okuyalım. İnananları hayra ve iyiliğe sevk etmelidir. Evet, bu da din tarifinde bulunması gereken şartlardan biridir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Herkese yazılılarında başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuza kadar Allah'a emanet kalın.